Kıyılarıma vurdukça sensizlik, yalnızlık geceyi yırtan çığlık oluyor. Dem vuruyor şiirlerim saf sayfalara. Yokluğun Azrail gibi nefesimi keserken, şimdi köhne bir odanın neminde kalemim benden beter yorgun.
İçim yetim bir çocuk gibi çaresiz. İsti camlar hayallerimizi gösterirken yüreğimden gözlerime bir nehir olur gözyaşlarım. Islanmıştır beyaz sayfalar. Bilirim, sana şiir değil, roman da yazsam gayrı dönmezsin. Hiç görmedim ki ölenlerin dirildiklerini.
Gözlerin burada kalmış. Başımı kaldıramıyorum ki. Ya sesin, ya sesin. Kare kare duvarımın boyasına sinmiş. Kerpiç evimin yağmurla bütünleşmesinde. Kokun köyüm gibi genzimi hasretimle yakar. Öleceğim biliyorum, kahrımdan öleceğim. Ne olacak şimdi demeden uçup gittin ellerimden.
Göçmen kuşların vakti gelmeden bana müsaade dedin. Unuttun oysa. Gönlümde sen oldukça sonbaharlar uğrar mı sandın yüreğime? Kalıp sevmenin uzaktan özlemekten daha zor olduğunu unuttun. Sahi mutlu musun şimdi oralarda? Düşünme beni. Sözüm var sana. Mutlu olacağım, iyi bakacağım kendime. Seni inandırdım değil mi? Ben, ben kendime hiç inanmadım. İnanmadım.
Aldın, ikimizi gömdün ayrılığın sayfalarına. Her gece, geceyi bağlarken şafağa, iki rekat namaz sonrası ben ne dualar ettim vuslatımıza. Haykırdım, çığlık attım, feryat figan ettim. Sindim, küçüldüm, hıçkırıklarda kayboldum. Ve Ya Rabbi onu bana getir deyişimde bir amin deyişine hasrettim. Hasrettim.
Sen çaldın yüreğimi. Sen çaldın uykularımı. Sen çaldın gecemi, gündüzümü. Sen bıraktın kalemi kağıtsız, türküleri sahipsiz, şiirleri yüreksiz ve kocaman bir ömrü umutsuz ve amaçsız. Kalbimden sana miras kalacak birkaç zalim cümle. Onları da sen yazar ve ömrüme nokta koyarsın.